Evet arkadaşlar, PUBG Mobile Beta'nın 1.5 güncellemesini inceleyeceğiz bugün. Öncelikle sakin bir yere atlayalım. Tokyo'nun oradaki arabayı alacağız. Oradan hedefimize gideceğiz. Gidip Tesla'mızı alalım. İnişimizi gerçekleştirdik. Hadi bakalım buggy götür bizi. Hedefimize geldik. Şimdi bu binalara geldiğimizde sistemi aktif etmemiz gerekiyor öncelikle. 3 tane şalter var. Önce loot yapalım. Bot gelirse vuralım en azından. 5 var. Farklı şarjör çeşitleri de gelmiş aynı zamanda oyuna. Yani o yeni gelen şarjörü taktığınızda şarjörünüz 50 tane oluyor mermi kapasitesi. Yani 50 tane bayağı çok. 2 kişi, 3 kişi rahatlıkla alabiliriz. Evet, şartelimizi açıyoruz şimdi. Birinci şarteli açtık. Gidelim şimdi ikinciyi de açalım. Ve burada da burada değildi galiba. Evet, öbür şartel de burada. Açalım şartelimizi. Bu iki. Bir tane kaldı. Bu arada lootumuzu da yapalım ki çünkü bizimle beraber 3-4 tane daha gerçek oyuncu vardı oyunda. Lobide gördük. Oyun öncesi uçak belki beklerken oradan otlayıp zıplıyorlardı arkadaşlar.
Evet, bunu da açtıktan sonra sistem aktif olacak. Yeni 1.5 güncellemesiyle gelecek özelliklerden birileri de bu. Tabi bu Evo alanına yüklenmiş durumda. Mesela şu anki Evo alanında ağır silah modu var. Onun yerine geçecek galiba bu. Çok güzel bir mod. Evet, aktif ettik. Hem drop'umuz çıktı. Hem bot girdi. Hem Tesla'mız hazır. Loot'umuzu yapalım. Bahsettiğim şarjör bu. Mermimiz 50 tane oluyor. Şarjörümüzü bastığımızda bir bot geldi. O botu galiba bot. Evet, bot. Evet, aracımıza binelim hemen. Çok güzel, hoş bir sesi var. Elektrikli olduğundan sesi az çıkıyor. Teknolojik bir araç olduğu belli. Şimdi ne yapacağız? Drop peşine koşacağız. Uçağı gördük. Yakıt da kolay kolay bitmiyor. Nasıl doldurulduğunu bulamadım. Çünkü bitiremedim. Bitirmediğimden de denemedim. Muhtemelen yakıt konmuyordur galiba. Sonuçta bu elektrikle geldik şu anda drop'a. Amacım MG3 bulabilmek drop'ta. MG3'ü bulabilirsem en azından nasıl bir şey olduğunu görün diye. Groza. Hayır. Groza değilmiş. Ama bu da sevmiyorum hiç. Evet, yeni bir drop baskınına gidelim. Belki MG3'ü bulursak en azından nasıl bir silah olduğunu deneyip görmüş oluruz. Bir drop daha.
Araç çok seri. Kullanışı, hareketleri çok güzel, çok seri. Burası çok güzel. Bakalım ne verecek. Hadi bize bir MG3 ver. Groza verdi. Alalım Groza'yı. Yeni şarjörü taktı bakın üzerine. Şimdi onu doldurduğumuzda 50 kapasite olduğunu göreceksiniz. Araç çok güzel. Fazlalıklarımızdan kurtulalım. Bir gariban bot daha geldi. Bakın şimdi doldurdum şarjörü. Gördüğünüz gibi 50 kapasite. Evet. Öbür drop'a gidelim. Evet geldik. Belki bunda bulabilirsek eğer MG3'ü. Onu da denemiş olacağım en azından. Yani denedim. Size de göstermiş olayım. Sesinin nasıl bir şey olduğunu öğrenin görün diye. Çok fena can yakar. Bakalım. Oo evet. Aradığımız kanı bulduk. MG3'ümüzü aldık. Gidelim buradan.
Bizim bir araç daha var. Evet, aşağıda. Evet, o da Tesla'sını almış. Drop'a mı gelecek buraya? Hayır, buraya gelmedi. Buraya gelsek bir kapışırdık ya. Ege 3'ün az bir şey olduğunu gösterdim en azından sana. Birkaç el sıksam belki gelir. Bir deneyelim. Evet. 75 tane kapasitesi var doldurduğumuzda. 7.62 mm çapında mermi atıyor. Evet, bot. Yat yere bot. Evet, öbür bir drop daha var. O drop'a gidelim. Belki o arkadaşa denk gelsek. Gerçek oyuncu. Onunla bir atışırız bakalım. Bu tarafları geldi ama. Gördüm seni. Oradasın. Çok güzel. Şuraya bir 24 ile vurmak istiyorum ya. Bakalım tek yiyecek mi? Ho, işte bu. Arap arkadaş. Maalesef. İşte böyle. Birini vuracağız. Loot'una bakalım. Oradan direkt drop'a. Şimdi burada ses yaptık. Botlar saldırmaya başlar eminim. Onda da M24 varmış. Kaskını almışız. O da Tesla'sını almış.
Evet, ses var. Oyuna gelen yeni bir özellik de bu şekilde omuzdan bakma. PC PUBG'de olduğu gibi. Tek omuzdan bakma. Bu şekilde. Danışını alıp ateş edebilirsiniz. İkinci bot geldi. Onu da aldık. Gelirler. Şu 2-3 tane daha gelecek eminim. Bir tane daha geliyor. İşte silah çok iyi. Tepmesi az. Kontrolü çok güzel. Muhtemelen oyuna geldikten sonra da buna bir ayar çekerler. Bu şekilde <laughs> bırakmazlar. Çünkü bu şekilde fazla sekme olmayınca sıkıntı. Şu aracına bir bakacağım da. Evet, kendi aracımı alayım. Yakıtım azalmış. Ben bir kere bakayım çok sonrasını alayım. Bataryası bitmiş. Otomatik pilot özelliği var yola indiğinde. İsterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. Evet, bir drop daha. Buna ne çıkacak? Buna gerek yok. Kaldı iki kişi, muhtemelen ikisi de bottur. Botları aldıktan sonra maç bitmiştir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. 1.5 güncellemesinde gelecekler MG3, Tesla, yeni yeni silahlar, ekipmanlar. Oyunun havasını değiştirmek istemişler biraz daha. Kalkan geliyor mesela. Call of Duty'ye benzetmişler. Tabi monotonluğu kaybetmesi gerekiyor. Her zaman her zaman yeni şey getirmesi gerek ki oyuncuları kaybetmesin. Bence çok güzel 1.5 güncellemesi, tavsiye ederim.
Marked a location.